Fucking lazy. Bite my lip and close my eyes. Take me away to paradise.
Merhaba arkadaşlar, ben Panpa Games'ten Furkan. Bugün çok saçma sapan bir oyun olan NextCarGame'i oynayacağız. Leş gibi saçma sapan bir oyun, kalkamadım ha. Oyunun amacını ben de bilmiyorum. Niye var böyle bir oyun? Yani oyun olsun, bizim olsun diye yapmışlar. Bu şey nextcargame denen hani tırt oyunun demosu hani. İşte böyle Bugbear denen firma yapmış ellam. Çok saçma bir şey. Oyunun amacına gelirsek eğer bu arabayı çarpıp kıracaksınız. Bak, aha. Bak başlayayım sen şuradan. Heh. Hadi. Sol shift'e basınca da arka plana atıyormuş ha. Hadi ha. Oh, oh, amına koduk. Oh. Düş. Bam. Allah. Ha. Ha, bokunu çıkardık arabanın. Tamam, E'ye basınca yeniliyor. R'ye bastım mı resetliyor. Aha, top. Dur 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 dur. Ha, ben sıçtım. Dur dur. Yerimizi aldık. Amına koyayım, sıçtık. Allah tamam lan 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 lan. Amına koyayım gitti la. Dağıttık. Arabaya bak amına koyayım. Şerefsizim, çok saçma bir şey oldu ya. Ha, tamam dur. Tamam Allah aşkına bir dur ya. Hello. Dur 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 dur. Acı yok Rocky. Aha, şu makine çok güzel. Şuna bir gideceğim. Allah Allah. Ha. Ne oldu, oyun kastı. Oha, boku çıktı araba. <laughs> Hala gaza basıyordur. Tamam. Heh. Bir de şu var. Hop. Güm. Allah. Oh. Oh. <laughs> Amına koyayım, araba tek parça geldi lan. Ha siktir. <laughs> Dur bakayım. Dur dur. Toparladı. Gaza basıyor. Vallahi bu gaza bastı. Yeminle gaza bastı. Bak bak çok güzel. Ben bunu çok seviyorum ya. Allah. Ya olmadı ama bu. Lan dur düzel. Şuradan gideyim de şu neymiş bir dakika. Hemen bakalım. Yavaş mı olayım? Düşeceğim herhalde. Ha. Allah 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 dur. Ha.
Biraz da şuradan. Allah. İşte kaç metre gidiyoruz? 190 ne? 107, 110, 115 falan oldu bence. Ya hala hava uçuyor ya. Hala hava uçuyor. Amına koyayım, kuş musun uçuyorsun? Ne yapıyorsun sana ne ya? Şu ne? Bunu da fırlatıyor roket böyle acayip. Hani roket gibimsi makineler saçma sapan. Çok zevkli değil bunlar. Bakayım. No, oha. Sikti arabanın belasını. Yuh. Hop. Geçem. Dur geçeceğim şuradan. Geçem. Geç. Amına koyayım. Dur. Ha yardır Allah. Dur. Dur geç. Amını sikeyim. Geç. Şuna gideceğim ha. <laughs> Ay sıçayım. Bakayım. Otantik düş. Bu ne ya? Amına koyayım. Otantik rahat düşmüştüm ne güzel. Blo. Bırak la arabamı. Bırak ağzına. Bırak bırak arabanın ağzı. Allah Allah. Dur lan tamam. Bak hala <laughs> o amını. Kaldı mı arabadan bir şey? <laughs> Hala fırlatıyor. Siktir. Amına koyayım. Basıyor hala, vallahi gidiyor lan. Şerefsizim bu arabayı pet şişe gibi böyle topak ettik, hala fırlıyor ya. Oh. Oh. Reset. Down. Yeter amına koyayım, yeter tamam. Şerefsizim çok güzel. Koladan duydum. Hemen çıkarsın. Tekrar bir makine. Şu makineye girelim. Oho! <laughs> Araba bug'a girdi, dur. Anam. Araba eser kalmadı la, dur dur bak güzel kapı açıldı, dur. Kapıyı kapat. Hemşo kapıyı kapat. Uyarı yaptı, kapıyı kapat la dedi bize. Onun uğradı. Oho. Reset. Arabayı düzenle. Açalım şuradan bir biz. Bir de girmediğimiz ne kaldı? Şu duvarları yıktık değil mi? Ha. Oh. Amına koyayım. Normalde böyle arabam olsa götüm yemez şunların bir tanesini yapmaya. Dur yandan yandan Allah Allah dur ha. Amına koyayım, arabada durmuyor, sikeceğim. Yavaşla.
Amını sikeyim. Demek ki neymiş baylar? Buradan atlamak gerekiyormuş. Baylar, bayanlar, Mert amını sikeyim. Araba dur. Dur. Senin gibi araba. Dur dur dur, yavaş lan, yavaş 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 dur. Dur ha. Dur. Ha. Yavaş. Amına koyayım. Dur lan dur. Sisik. Senin yapacağın işe hayvan amına koydum. Yuh. Arabanın hal mi kaldı? Babam böyle bir şey yaptığımı görse ağzımı siker, ağzımı ağzımı. Bu ne lan? Harekete bak amına koyayım. Tabi böyle araba da olmadığı için sıkıntı yok daha. Ehliyet gelecek. Ekim'de alacağım da ehliyeti araba alacağım. Ki böyle araba almak kaldı. Şu manyağı bir daha geliyorum. Hop. Hadi be. Geri sar, geri sar, geri sar, geri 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 geri. Geri geri geri. Geri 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 geri. Ha ha. Bak bu neymiş? Bu da mı aynı şey? Amını sikeyim. Oha. Abi <laughs> makine kabul etmedi ama ağzına ne oldu? <laughs> Siktir. Siktir abi bak. <laughs> Bug beer. Hadi bir daha. Hadi koçum, 50 metre sınır. Biz bunun yukarısına çıkarız hadi. Tam ortadan. Hadi. Hadi. Le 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 le. Ağzına sıçtı araban. Oh oh uf. Ah, bu ne be? Amına koyayım, bu ne lan? Hadi bir daha. <laughs> Hadi neyse tamam gidiyorum. Şuraya da atlayayım dur. Heh. Şundan mı atlıyorsun? Heh. Yavaş girdim ama bir bakayım. Hadi. Olacak, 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 olacak. Hadi hadi. O ne lan? Ben nereye gittim? Ay sik. Bu ne amına koyayım, dön. Dön dön ha. Dön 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 dön. Yürü yürü yürü. Hadi yürü. Adam pisliğin teki çıktı Rıza baba. Allah kahretsin hadi ya. Bak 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 bak. Allah. Ya bu ne amına koyayım? Demek ki neymiş? Amına sikeyim lastik bölümü ne oldu lan? Demek ki neymiş? Bu platforma atlarken az yavaş olacakmışsın. Aha. Milyon dolarlık zarar mesela. Ha. Heh. Eyfel Kulesi sanki amına koyayım.
Çay koyun sikerim. Şuradan da devam edelim. Burada ne olacak? Atladım, atlayam. Amına oha. Araba yedince bu kadar şey olur mu lan? Yalan atmayayım amına koyayım. Dön. Haydi haydi aman. Dur ya, bu sefer hız seri atlayacağım. Arkadan yardıracağım şimdi, dur. Sıfırda çizsek mi? Yardır. Ha bu arada oyunun linkini demiş miydim la, ben aşağıdan vereceğim. Şu açıklama bölümünden oradan şey yaparsınız. Geçtim vallahi geçtim. Ağzına sıçtım arabanın ama geçtim vallahi geçtim, dur. Oh. Şimşek var mı sikti belamı, çıkamadım. Ha çıktım. Başka ne var? Bak makine var herhalde şurada bir tane daha. Bakayım. Yıkıyoruz mu? Ne oluyor bu? Niye böyle? Oh. Ben zannettim ki. Ha bak şuradan yıkılıyormuş. Yavaş. Ama çok da sikimde sanki. Arabayı ezdireceğim bak. Bana ne? Oh oh. Biraz da dayak yemeye. Hadi bakalım. Şu sağlam dayak atıyor ya. Vallahi bak şerefsin dehşet dayak atıyor. Oh <laughs> amına. <laughs> Vurma. Amcık vurma. Dur. Amına sikeyim araba. Araba gitti. Şerefsin top gibi oldu araba ya. Dur. Dur bakayım. Oh. Daha biraz daha dayak yiyeceğim. Hadi bakalım. Araba gidiyor. Vallahi gidiyor. Tosma oldu. Saçma bir şey oldu. Dur. Dur. Oh. Oh. Tamam tamam ya. Bu kadar basit. Şuradan bir daha düşeceğim ben. Çıkamıyorum ki amına koyayım. Düşmesi kaldı. Yan yan Tokyo Drift vardı ya hani o ilk filmde. Yan yan çıkıyor Drift. Bizim mal rahmetli çıkamıyordu ilk başta. Yazık. Dağ gibi adam gitti. Püh. Çıkamıyorum. Amına koyayım. Nextcargame'in de amına koyayım. Bu ne biçim oyun lan böyle? Leş gibi siktir boktan on yapmış çıkarmış koymuş buraya amına koyayım. Bunda absürt oyunlar serisi mi yapalım artık? Ne yapalım? Oraya eklemeyi düşünüyorum. Böyle yeni bir serimiz olsun değil mi? Hala ya. Ha ha ha. Vur vur. Babanın arabası amına koyayım vur. Hop dur. Dur.
Dur. Bukta kaldım amına koyayım. Allah. Gidiyor mu? Allah. Oh ya oh. Aha. Allah. Oradan da bu. Oh. Aha. Demek ki neymiş? Yani akla zararlı bir oyun bu. O kadar güzel bir şey değil. Bu manyak olmak lazım amına koyayım bunu oynamak için ya. Bunu nerede oynayacaksın aga biliyor musun? Bunu oturacağım böyle. Boş boş. Takıldığın kafana böyle. Tamam. O zaman da oyna. Dur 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 şuraya girme. Dur. Girme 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 gir. Amına koyayım girme. Yuh yuh. Yuh hayvan ha sıçtı arabanın ağzını dur. Başka ne kaldı işte la? Girdik. Buna da girdik. Arabayı kırdık. Parçaladık. Vurdurduk. Daha kalmadı herhalde la. Şu kaldı mı? Bir tane kaldı sanki. Dur. Şu mu kaldı? Bu neydi? Ha. Yaptık. Devirdik. Buna aynı şey tamam. Sağdaki de aynı yaptık. Bir daha yapalım da bir. Tabii. Lan ne var aynısı tamam ne olacak ya? Oh. Amına sikeyim arabanın çöpü çıktı amına koyayım. Araba gitti gitti araba. <clears throat> Bir daha aha. Az önce oynadıydım ben bunu. Bu çok güzel oyundu. Vallahi bak şimdi. Oh! Tam böyle hani flat out derler yani, flat out vardı. Hani iki çıktı falan. Hani onda bir crash mod hani böyle herkes birbirine girdi, ring arena falan vardı. Aynı onun gibi leş gibi siktir boktan oyun bu ne amına. Bu neymiş? Allah Geronimo amına koyayım. Allah. Dur dur dur. Arabanın leşi. Motora bak amına koyayım. Hala çalışıyor. Sikerim öyle motor mu olur? Şuna bir daha direceğim ya. Dur şurada zaten kapatırız video işini. 2 dakika daha eğlenek lan. Allah güm. Oh vurdu yandan. Yok vuramadı. Vur. Oğlum adam oha sıçtı ağzını. Dur dur. Lan dur tamam. Boku çıkartırım. <laughs> Dur. Amına araba <laughs> gitti. Hala vuruyor. Dur vurma. Şimdi vur. Oh. Amına koyayım. Arabada hal mi kaldı lan? Bu araba <laughs> oh dur dur. Amını sikeyim dur. Dur. Siktir arabayı vurdu. Amını sikeyim. Bu ne lan? <laughs> Gaza basıyor bu.
Vallahi gaza basıyordur. Güm. Tamam, bunun işi bu kadar la herhalde ya. Bunun daha fazla bir olayını göremedim dur. <laughs> Göremedim herhalde. Tamam, bu kadar. Bu oyun çok mu kısa oldu bu ya? Neyse böyle siktire boktan oyunları buldukça zaten paylaşmaya devam ederiz. Sıkıntı yok. Oh. FPS'nin de ağzına sıçtı batırdı ya. Gidiyor mu bu? Gidiyor lan. Yani gaza bassan gidecek neresi? Şunu da kıralım bitsin oyun. Allah. Bunlar daş duvarlar. Neyse arkadaşlar. Belki bunun ikinci bölümü falan çekeriz. Ne bileyim, eğlenceli saçma bir oyun. Buluşmaya bahane olur hem ama. Bilmiyorum. Ben size aşağıdan linki de vereceğim. İsteyen oradan indirsin. Hani bunun ikinci serisini çeker miyiz artık bilmiyorum da hani bir seriye bir ekleyelim biz bunu. Ve saçma sapan oyunlar serisi yapalım. Linki de aşağıda zaten vereceğim. Tamam, söyleyeceklerim bu kadar. Tamam hadi. Bol oyunlu günler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hadi eyvallah.